Cümleten selamun aleyküm. Ramazan bereketiyle geldi elhamdülillah. Annelerimizden gelen bir talep vardı. Abi sadece Ramazan iftarlıktan, kuru bakliyattan, kuru erzaktan ibaret değil. Bir de sahurluk paket hazırlamak istedik. Peki sahurluk paketimizde ne var? Tost ekmeğimizden 3 kiloluk adaklık payınız, kasap sucuğumuz, helvamız, ikili beyaz peynirimiz, hurmamız, kaşarımız, en büyük ihtiyaçlardan biri 30'lu yumurtasına kadar hepsini hazır ettik. Destek veren kardeşlerimizden Allah razı olsun. Eyvallah.